Türkiye sadece Türkiye değildir. Türkiye aynı zamanda Bosna Hersek'tir, Arnavutluk'tur, Makedonya'dır, Özbekistan'dır, Türkmenistan'dır, Kazakistan'dır, Kırgızistan'dır. Türkiye Filistin'dir, Türkiye Mısır'dır, Cezayir'dir, Fas'tır, Tunus'tur. Buraları gezdiğiniz zaman çok net görürsünüz. 94 senesinde Bosna Hersek'te büyük bir katliam yapıldı. 1 milyon üzerinde Boşnak göç ettiler. İlk sığındıkları yer biz olduk. Bizim özel harpçilerimiz gidip orada onların gençlerini yetiştirirken onların gençleri geldi burada, benim adını şu anda açıklayamayacağım yerlerde eğitim aldılar. Ve tekrar döndüler ve vatanlarını kurtarma uğruna yeniden profesyonel bir orduya dönüştüler. Yani bir Kuvayi Milli Hareketi oluşturuldu ve oradan Sırp belası ve Hırt belası def edilip atıldı. Hatta Amerika erken davranıp bombalamasaydı daha da sınırlarını genişleteceklerdi. Bu bir örnek. Çeçenistan'ın başı belaya girer, Türkiye'ye sığınır. Özbekistan, Azerbaycan, hatta geçen Musul, Kerkük ve Bayırbucak Türkmenlerini hatırlayın. Ne yaptılar? Hemen hanımlarını, çocuklarını Türkiye'ye getirip bıraktılar. Silahlarını kuşanıp vatanlarını savunmaya Bayırbucak'a döndüler. Sadece onlar mı gitti? Hayır. Bizim nice adı örtülü Mehmetçiğimiz de orada Bayırbucak vatandaşı gibi gitti, orada savaştı. Bakın Afrika'nın en fakir yeri Doğu ve Güneydoğu bölgeleridir. Bugünkü Somali dediğimiz bölgeler. Hemen yanında Suudi Arabistan var. Suudi Arabistan dünyanın en büyük petrol üreticisi. Dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesi ama gidin Afrika'ya, insanlar açlıktan ölür. Her yıl hac mevsiminde 6 milyon kurban kesilir ama bu kurbanlar hemen 200-300 kilometre batısındaki Somali'ye ulaşmaz. Ama Türkiye'den dünyanın neresinde fakir varsa, Somali dahil, efendim Arakan dahil, dünyanın her tarafında nerede mazlum varsa orada bu millet vardır. Bu milleti Allah zayi etmesin.